Cildiniz zaman zaman kuruyabilir. Bazen de ciltte stres kaynaklı sivilce gibi şeyler çıkabilir. İşte bu tür zamanlarda cildinize iyi gelen doğal yağlardan faydalanabilirsiniz. Doğadaki Sağlık ekibi cilde iyi gelen şifalı yağları sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cilde iyi gelen yağlar ve faydaları birçok kişi tarafından araştırılan bir konudur. Ayrıca cilde iyi gelen yağlar nasıl kullanılır, hangi yağlar cilde iyi gelir gibi soruların cevabı da merak ediliyor. Cilde iyi gelen yağlar cildi onararak besler ve nemlendirir. Bu tür yağlardan düzenli olarak yararlanırsanız cildinize en iyi yatırımı yapmış olursunuz. Şimdi gelin cilde iyi gelen şifalı yağların hangileri olduğuna birlikte bakalım. bir. Argan yağı. Cilde iyi gelen bitkisel yağlar arasında bulunan argan yağı, içerdiği omega üç ve E vitamini sayesinde cildi nemlendirir. Cilt kuruluğuna iyi gelen yağlar nelerdir diyorsanız, argan yağı aynı zamanda cildin kurumasına engel olur. Cilt hücrelerinin yenilenmesine yardımcıdır. Ayrıca kırışıklıkların giderilmesini sağlar. Akne ve sivilcelerin iyileşmesinde de etkilidir. Argan yağı gün içinde ya da gece yatmadan önce temiz bir cilde uygulanabilir. İlk başta parmağınızın ucuna birkaç damla argan yağı damlatmalısınız. Parmaklarınızı birbirine sürterek yağın ısınmasını sağladıktan sonra tüm cilt bölgenize masaj yaparak argan yağını uygulayabilirsiniz. iki. Hindistan cevizi yağı. Kuru cilde iyi gelen yağlar denildiğinde akla gelen Hindistan cevizi yağı ciltteki lekelerin giderilmesini sağlar. Karma cilde en iyi gelen yağlar arasında sayılan Hindistan cevizi yağını akneli bir cildiniz varsa kullanmadan önce mutlaka bir uzmana danışmalısınız. üç. Tatlı badem yağı. Sivilceli cilde iyi gelen yağlar nelerdir diyorsanız tatlı badem yağı bunlardan birisidir. Özellikle cildi ve cilt tonunu iyileştiren tatlı badem yağı çatlakların giderilmesine de yardımcı olur. Ayrıca güneş hasarını tersine çevirmeyi sağlayarak lekeleri önler. Tatlı badem yağı cilt kırışıklıklarına da iyi gelmektedir. Tatlı badem yağını cildinize sürdükten sonra en fazla yarım saat bekletiniz. Bekleme işleminden sonra ılık su ile cildinizi durulayınız. dört. Avokado yağı. İçerisindeki C vitamini sayesinde avokado yağı cilt tonu eşitsizliklerini giderir. Cilt lekelerine ve sorunlarına iyi gelir. Cildin dış etkenlere karşı direncini arttırır. Özellikle yaşlılık karşıtı bir yağ olması sebebiyle kırışıklıkları önler. Yaraların iyileşmesine de yardımcı olan avokado yağı ayrıca cildi nemlendirir. beş. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı bakteri ve virüslerin vücuttan atılmasını sağlar. Ciltte oluşan sivilce, akne ve siyah noktaların giderilmesinde etkilidir. İltihaplanma üzerinde baskılayıcı etki gösterir. Cildin nemlenmesini sağlayarak yüzü lekelerden kurtarır. Ciltte meydana gelen şişlik ve kızarıklıklara da iyi gelmektedir. Egzema ve sedef hastalığı şikayeti olanlar da çay ağacı yağı kullanabilirler. altı. Jojoba yağı. Jojoba yağı içerdiği D ve E vitamini sayesinde Sivilce izlerini yok etmektedir. Cilde iyi gelen diğer yağlar ile kullanıldığında ciltteki emilimi arttırmaktadır. Nem bombası olarak da tanımlanan jojoba yağı, cildin nem dengesini sağlar ve düzenli olarak kullanılırsa ciltteki sivilceleri de yok etmektedir. yedi. Acı badem yağı. Acı badem yağı makyaj öncesi ve sonrası cildi temizlemektedir. Ciltteki kuruluğu da önlemektedir. Ciltte pullanma ve dökülme gibi problemlerin önüne geçen acı badem yağı cilt kırışıklıklarına engel olmaktadır. Ayrıca cilt tonu eşitsizliklerine de iyi gelmektedir. sekiz. Marula yağı. Antioksidan özelliği ile bilinen marula yağı akneye meyilli ciltlere iyi gelmektedir. Yağlı ciltlerde de rahatlıkla kullanılabilir. Marula yağı gözenekleri tıkamayan bir yapıya sahiptir. Cilde derinlemesine nüfuz eder ve hücreleri çalıştırır. Düzenli kullanıldığında cilt daha sıkı olur. Böylece cilt kırışıklıklardan korunmuş olur. Ayrıca daha genç görünüme kavuşur. dokuz. Biberiye yağı. Antiseptik özelliğiyle bilinen biberiye yağı, ciltteki sivilce ve akneleri tedavi etmek için kullanılabilir. Siyah nokta görünümü azaltarak cildin pürüzsüz ve parlak görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Ten rengi eşitlemek için de biberiye yağı oldukça yararlıdır. on. Lavanta yağı. Cildi serbest radikallere karşı koruyan lavanta yağı, iltihap önleyici özellikleri ile de bilinmektedir. Cildi çevreden gelen faktörlere karşı korumaktadır. Ayrıca bu yağ, mantar önleyici özellikleri ile de öne çıkmaktadır. Hücre yenilenmesini destekleyerek cildin daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Güçlü bir nemlendirici olan lavanta yağı, sivilce oluşumunu da engeller. Cilde iyi gelen şifalı yağları anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.